on dokuz Haziran iki bin yirmi üçte Türkiye büyük bir zafere uyanacak. Cihatçı Selefi terörüne karşı koymaya üç yüz otuz üç gün kaldı. Zafer Partisi iktidarında Türkiye'deki Selefi cihatçı örgütlere karşı Maturidi kalkanı devreye sokularak mezhep temelli bir iç savaş tehlikesi bertaraf edilecektir. Kamuda görevlendirme mezhep veya etnik kimlik yerine liyakata göre yapılacaktır e, demiş Zafer Turizm'in ehliyetsiz sürücüsünün elebaşılığını yaptığı <laughs> şirket, değil mi arkadaşlar? Zafer Partisi böyle bir açıklamada bulunmuş. Ee, enteresan iç savaş. Yani cihatçı selefi terörü e, ya da cihatçı selefiler veya tüm selefiler e, sanki iç savaş tehlikesi e, oluşturuyorlar gibi bir manzara. Tabii biz bu e, açıklamaları çok benzer e, bir açıklamayı kamuoyunda Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü'nün ta iki bin yirmi Eylül ayından beri e, beyan ettiği tuhaf açıklamalarda da görüyoruz. Ne demişti Cübbeli Ahmet? Türkiye'de selefiler işte milli güvenlik sorunudur. Bunlar iç savaş çıkartacak. İşte iki bin tane selefi dernek var. Bunlar silahlanıyorlar. Hücre evlerinde bile olmayan silahlar bazı yerlerde var. Bunu devlet biliyor ama e, hala müdahale etmiyor minvalinde. Bazı açıklamalar yaptı. Tabii yirmi beş Eylül iki bin yirmi tarihinde de e, avukatıyla İstanbul'da Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne giderek e, enteresan bir e, ihbarda ve ifadede bulundu. Biliyorsunuz arkadaşlar, selefiler tek tip değildir. E, çok renkli ve farklı e, kategoriler oluşturur. Örneğin e, AK Parti'ye oy vermeyi vacip gören e, adeta ılımlı selefiler vardır mesela. Bunlar kendilerini Kur'an Sünnet Merkezi'nde bir dini anlama biçimiyle tanımla-, tanımlarlar. Yani özneliklerini bu şekilde inşa ederler. Yani teolojik özne olmak bakımından. Ama e, AK Parti'ye de oy vermeyi e, adeta vacip görürler. Yani C H P'ye, H D P'ye, M H P'ye oy vermektense AK Parti'ye oy verilmelidir. Bunlar İslam'ın daha faydasına hareket ediyorlar diye. Mesela Ebu Said el-Yarbuzî geçenlere vefat etti. Mehmet Balcıoğlu bu isimlerden biridir. Ilımlı selefidir yani. Hatta diğer daha sert olan tekfirci ve cihatçı selefler tarafından mürciye olarak itham edilir. Yine Abdullah Yolcu da buna yakın bir durumdadır. Ee, Abdullah Yolcu Guraba Yayın Evi'nin sahibi.
Ve e, onun dışında mesela siyasetle ve devletle olan ilişkilerde daha sert, e, hard bazı itikadi ve fıkhi e, görüşlere sahip olan da selefiler vardır. İşte Ebu Hanzala olsun, Murat Gezenler olsun. Bunlar kendilerini belki selefi olarak isimlendirmiyor olabilirler ama tekfirci selefi kategorisinde görülmesi gereken isimlerdir. Bir de tabii DAEŞ, H T Ş veya diğer e, cihatçı örgütlere katılan e, tekfirci cihatçı selefiler var. Bunlar tabii silahlı mücadeleyi caiz gören kişiler. Şimdi e, özellikle son dönemde Türkiye'de bütün selefiler kriminalize edilmeye çalışılmakta. Bunu görüyoruz. Bu manzarayı görüyoruz ki Cübbeli Ahmet'in iki bin yirmi Eylül ayında ateşlediği bu e, tuhaf fitil hala yanıyor. E, gerek e, terörle mücadele şube müdürlükleri, C bürolar e, kanalıyla, gerek de kamuoyunda, gerek de işte tarikat e, ve mezhep temelli işte Hanefiler olsun, kendisini belli bir tarikatın e, müntesibi görenler olsun tarafından Selefilere karşı oklar e, ve sert bir şekilde bazı müdahaleler yapılıyor. Önleyici operasyon olsun, tahkir, tezif olsun. Tabii arkadaşlar sahaya baktığımızda Türkiye Selefilerinin silahlandığını söyleyebilir miyiz? Çok zor. Çünkü açık kaynaklardaki durumlardan tutun, istihbarat raporlarına veya işte terörle mücadele operasyonlarına bakıldığında Türkiye Selefilerinin büyük bir çoğunluğunun silahlı mücadele caiz görmediklerini, silahlanmadıklarını görüyoruz. Hatta bu iki bin Selefi dernek bile çok abartılı ki Cübbeli Ahmet denen Ahmet Mahmut Ünlü ismindeki şahıs yirmi beş Eylül iki bin yirmi tarihli ifadesinde zaten bu iki bin sayısını kinaye amaçlı dikkat çekmek maksadıyla verdiğini söylüyor. Yani bir bakıma aslında gerçek olmayan şişirilme, mübalağalı, hani kesretten kinaye bilmem neden kinaye diye bir Arap dili belagatı var ya, söz sanatı, yani etkileme ve dikkat çekme olayı. iki bin tane dernek olduğunu söylemesine rağmen bunu yüz elliye indirdi. İndirmiş yani. Çokluktan kinaye diye kullandım demiş falan filan. Kendisi bile aslında iki bin tane olduklarına inanmıyor. Tamam, yirmi bin, otuz bin, yüz bin selefi olsun Türkiye'de. Bunların bir iç savaş çıkarma imkanı olabilir mi? Olamaz. Türkiye'nin e, milli güvenlik e, imkanları, e, jandarması, polisi, askeri, istihbaratı imkanı, gücü ortada. Yani bu e, Ebu Said el-Yarbuz'dan tutun, e, Abdullah Yolcu'dan, Ebu Hanzala'dan tutun, işte Murat Gezenler'e kadar bu kişilerin iç savaş çıkarma gayeleri de olmadığı ortada. Yani on yıldır yapılan faaliyetler ortada. Arkadaşlar işin paradoksal, dramatik ve böyle yırtıcı noktası şu ki e, Selefiliğe karşı, yani Türkiye Selefiliğine karşı Hanefilik, Nakşilik, işte Maturidilik, Maturidi kalkanı falan gibi garip şeyler öneren kişilerin aslında hakkıyla Hanefi, Maturidi falan olamadıklarını görüyoruz. Niye niye bunu söylüyorum? Çünkü Hanefi mezhebi, mezhebinin bir sistematiği var. Mesela e, fıkhi, itikadi açıdan bir geleneği var. Bu geleneğe bugün Ankara İlahiyat'taki, işte Çorum İlahiyat'taki veya işte İstanbul'daki kendine Hanefi diyen İslam hukuku profesörü veya işte kelamcı veya herhangi bir tarikat lideri tam anlamıyla uyuyor mu? Bunu nazara alıp hayatına bu Hanefi mezhebini aksettiriyor mu arkadaşlar? Aksettirmiyor. Mümkün değil. Böyle bir imkanı, böyle bir arzusu, niyeti zaten yok. Niye yok? Çünkü şöyle, Ebu Hanife'den Kadıhan'a kadar gelen bir Hanefi fıkıh silsilesi var değil mi? Cessaslar, Serahsiler, Kerhiler falan. Biliyorsunuz bunları yani. Belki biliyorsunuz Hanefi, <laughs> Hanefi olduğunu söyleyip de bunları bilmeyenler var yani. Mesela El-Lübab'ından tutun yani Tahavi'nin muhtasarına kadar, İmam Serahsi'nin Kitab-ül Mebsut'una kadar bir Hanefi fıkıh sistematiği, bir usulü, furusu, bir geleneği var yani. Açıyorsunuz İmam Tahavi'yi, bakıyorsunuz kardeşim ne var? İşte İslam ceza hukuku var. Örnek veriyorum işte zekat uygulamaları var. Borçlar hukukunda birçok gündelik hayatımızda karşılaştığımız mesele var. Bunları diyorsunuz Hanefi mezhebine göre çözelim mi? Açalım çözelim diyorsunuz. Ne diyor mesela? Mürtedin öldürülmesi, hırsızlık suçunda bedensel cezalar, işte kasten öldürmede kısas, diyet. Bunları bugün kendisine Hanefi diyen kişiler uyguluyor mu? Hadi geçtim ya. Hani diyeceksin ki bu furu bilmem ne. Ulan furu da İslam ceza hukuku sistematiğini, İslam ceza hukuku adaletini, suç ve ceza teorisini sen bugün günümüzde iki bin yirmi iki yılında Hanefi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde herhangi bir konferansa savunabiliyor musun? Savunamıyorsun. Savunmuyorsun. Böyle bir derdin yok çünkü. Bu Zafer Turizm'in e, şoförleri. <laughs> Yani diyorlar ya Maturidi kalkanı devreye sokacağız. Ya acaba sen Ebu Mansur el-Maturidi'nin Kitab-ı Tevhidini bir okuyup da bir İslam anlayışını, iman anlayışını, Allah, nübüvvet anlayışını yani öğrendin mi? Bu halka da bunu öğretme gayesinde misin? Değilsin. Bu kişilerin arkadaşlar İmam Maturidi ile de İmam Tahavi ile de Osmanlı'nın geç dönemindeki Hanefi uygulamalarıyla da alakaları yok. Böyle bir dertleri de yok zaten. Güya Selefi yükselişe karşı elinde, elindeki çürük malzemelerle ve yeniden inşa ettikleri o tuhaf modern Hanefi özne inşa imkanıyla güya bir şey yapmaya çalışıyorlar ama yapma imkanları yok. Sıfır. Çünkü daha İmam Tahavi'nin muhtasarındaki bir fetvayı bile hayatlarına uygulayamayacak kadar Hanefilikten uzaklar. İmam e, Serahsi'nin e, Kitab-ül Mebsut'unu, bunlar furu kitabıdır, bunları boş ver diyecek kadar e, fıkıhtan uzak insanlardır. İlahiyat profesörü dahi olsa bu bilinçte, bu arzuda, bu niyette değil. Diğer tarafa bakıyorsun, işte Nakşiliği e, ateşli bir şekilde savunuyor. Ama ne yapıyor? Gidiyor Ebced Cifir, işte tılsımlı gömlekler, yanmaz kefenler. Ahmet bin Ali el-Buni var. Öyle tuhaf sihirbaz diyebileceğimiz, İslami sihirbaz <laughs> diyebileceğimiz bir adam.
Bunu savunuyorlar. Yani tuhaf bir durum. Yani Nakşilik daha apayrı bir yere gitmiş. Osman el-Hamis diye biri gelmiş. İşte buna Vahabi demişler ki Suud Selefiliğin de Vahabi diye damgalama şeyi böyle çok yaygın bir pratiktir. Tuhaf bir, hani pejoratif, aşağılamacı bir üsluptur. Bu adamın ifade özgürlüğünü elinden almak istiyorlar. Öbür tarafta diyorlar ki Selefiler milli güvenlik sorunu. Bir bakıyorsun kendisi apayrı bir e, teolojik e, sapkınlığı savunuyor. <laughs> Bir bakıyorsun Zafer Partisi diyor ki cihatçı terörü bitireceğiz. on dokuz Haziran'da Türkiye ayrı bir zafere uyanacak. Adamın söylemlerine bakıyorsunuz, insan anlayışına bakıyorsunuz, ahlak anlayışına. Apayrı bir e, tuhaflıkta. Öbür tarafa bakıyorsunuz, e, işte C H P'si, H D P'si, M H P'si on senedir aynı. Yani yeniliyor, yeniliyor, yeniliyor. Tekrar diyor ki işte Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yapacağız. Yap kardeşim, yap, yeniden yenilsin. Yap, yeniden yenilsin. Alevi delegasyonu partiyi ele geçirsin. Zaten M H P ile H D P apayrı bir e, raks içinde devam ediyor. Bu bağlamda arkadaşlar ılımlı selefilerle e, tekfirci selefileri Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi madde on kapsamında ifade özgürlüğünü kullanan kişiler olarak görmemiz lazım bizim. Yoksa bunlar işte silahlanıyorlar, bunlar milli güvenlik sorunu, bunlar sapkın, işte Allah arşa istiva etti diyorlar falan filan. Saçma sapan retoriklerle aşağılamanın, hor görmenin, hayvan muamelesi yapmanın anlamı yok. Ee, bunu yapanlar zaten tekfirci diye bunları eleştiriyor ama kendileri onlardan çok daha tekfirciler. Çünkü sapık, zındık vesaire görüyorlar. Yani düşünebiliyor musun? Selefileri tekfirci diye eleştiriyor. Tekfirci selefileri. Kendisi diyor ki bunlar sapık, bunlar işte din düşmanı bilmem ne. E kardeşim sen de onu tekfir ettin. Hani tekfir e, garip bir silahtı, teolojik bir silahtı, kullanmamak gerekiyordu. E sen de tekfir ettin, adama din düşmanı dedin, kafir dedin, zındık dedin. Bak aynısını sen de yapıyorsun. Demek ki ne oluyor arkadaşlar? Buradaki amaç e, düşman belirlenen kişiyi e, vurmak için üslup, retorik oluşturmak. Yani başka bir anlamı yok. Diğer yandan cihatçı tekfirci selefilerin elbette ki Türkiye Cumhuriyeti'nin milli güvenliğine, e, terör örgütlerine katılma bağlamında e, tehdit oluşturma imkanları var. Ama bunu da hukuk önünde T C K üç yüz on dört ile terörle mücadele kanunu'yla e, mahkemelerin yapması gerekiyor. Böyle üç tane gazetecinin, iki tane siyasi parti, muhalif siyasi parti liderinin, işte bir tane tarikat liderinin sözleriyle bu insanların damgalanması, e, ifade özgürlüklerinin elinden alınması ve dinsel açıdan, teolojik açıdan aşağılanmaları kesinlikle kabul edilemez. Türkiye eğer laik bir ülke ise, değil mi? Selefisi de Nakşisi de eşit değerde olması gerekir. İşte onları milli güvenlik aleyhine faaliyette bulunanlar veya işte bulunmayanlar şeklinde ayırt etmesi Sadece bu dinsel teolojik görüşlerinden dolayı mümkün değildir, olmamalıdır. Oluyorsa vahim bir durumdayız ki olur mu? Bilmiyorum, Türkiye'de son dönemde bir garip bir dönüşüm var. Toparlarsak arkadaşlar, selefilik, e, mezhepsizlik veya Kur'an sünnete dönüş retoriği altında her türlü dini anlama olarak anlayın. Bizatihi kötü bir şey değildir. İslam dini açısından da kötü bir şey değildir. Yani mezhepsizlik de yani dinsizliğe bir köprüdür falan gibi saçma sapan retoriklerle e, yani bizim böyle e, tuhaf çukurlara girmemizin anlamı yok. Biz de mezhepsiziz. Yani Kur'an, sünnet e, ve bütün mezhepsel sapkını olsun, işte ehl-i sünneti olsun. Bütün bu gelenek e, bizim anlamamızı, idrakimizi, ilme, kesin bilgiye ulaşımımızı ve günümüzün sorunlarını çözme noktasında yani İslami bir yeniden inşa, özne inşası olsun, toplum inşası olsun, devlet inşası olsun referans alacağımız malzemelerdir. Bir tane mezhebin, işte İmam Tahavi'nin muhtasarına saplanıp ya da İmam Ebu Mansur el-Maturidi'nin Kitab-ı Tevhidine saplanıp dünya görüşümüzü bu kısıtlı, belli bir tercihlerle şekillenmiş tarihsel ve politik yollara, patikalara sokup da bünyemizi, bilincimizi kısıtlamamızın anlamı yok. Bütün İslami ilimler sistematiğini, kütüphanesini, geleneğini mirasımız olarak görmemiz gerekiyor. Ve bir e, mezhep temelli dünya görüşü, devlet inşası, işte ahlak anlayışı oluşturmamamız lazım. Yani İslam dediğimiz şey sonuçta e, Kur'an ve sünnet malzemesi üzerinden yükselen bir e, dünya, e, ahiret e, inanışı gündeme getirir. Ahlak, hukuk gündeme getirir. Yani belli bir mezhep üzerinden gitmek mezhepçi bir yaklaşım oluşturur ki e, mesela Zafer Turizm'in e, sloganında aslında bu var. Yani tersine mezhepçilik yapıyorlar. Mezhep temelli bir iç savaş tehlikesi bertaraf edilecektir diyor ama öncesinde diyor ki Maturidi kalkanı devreye sokacak. Yani e, mezhep temelli bir e, iç savaşı te- şey yapacak, bertaraf edecek ama Maturidi mezhebini e, gündeme getirerek mezhepçilik yapacak ki onu da yapacak imkanları yok. Mezhepçilik bile yapamaz bu e, Zafer Turizm. Filakika arkadaşlar, hepiniz ilimle, ahlakla, vicdanla, merhametle ve ilimle kalın diyorum. Selamlar.